Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Birinci şua iki acip suale karşı def'aten birdenbire hatıra gelen garip cevaptır. Birinci sual, denildi ki Fatiha ve Yasin ve Hatmi Kur'ani gibi okunan virtler, kutsi şeyler bazen hadsiz ölmüş ve sağ insanlara bağışlanıyor. Halbuki böyle cüz'i bir tek hediye anı vahitte tek bir anda hadsiz zatlara yetişmek ve her birisine aynı hediye düşmek tavr-ı aklın haricindedir. El cevap, Fatır-ı Hakim nasıl ki unsuru havayı kelimelerin berk gibi şimşek gibi intişarlarına ve tekessürlerine, çoğalmalarına biz bir mezra, tarla ve bir vasıta yapmış. Ve radyo vasıtasıyla bir minarede okunan ezan-ı Muhammedi aleyhissalatu vesselam umum yerlerde ve umum insanlara aynı anda yetiştirmek gibi. Öyle de okunan bir Fatiha dahi mesela umum ehli iman envatına, ölülerine aynı anda yetiştirmek için hadsiz kudret ve nihayetsiz hikmetiyle manevi alemde, manevi havada çok manevi elektrikleri, manevi radyoları sermiş, serpmiş. Fıtri telsiz telefonlarda istihdam ediyor, çalıştırıyor. Hem nasıl ki bir lamba yansa, mukabilindeki, karşısındaki binler aynaya her birine tam bir lamba girer. Aynen öyle de. Bir Yasin-i Şerif okunsa, milyonlar ruhlara hediye edilse, her birine tam bir Yasin-i Şerif düşer. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.